Tarımda yenilikçi yöntemlerle farklı teknikler denenmeye devam ediyor. Bu videoda geleneksel toprak olmadan bitki yetiştirmenin sırrını en iyi şekilde açıklamaya çalışacağız. Eğer topraksız tarımın mümkün olmadığını düşünüyorsanız bu video sizi kesinlikle şaşırtacak. Topraksız tarım veya hidroponik tarım dünya genelinde yaygın olarak uygulanan bir model. Bu modelde bitkiler besinlerini topraktan değil, su ve havadan alırlar. Bu devrim niteliğindeki yöntem bitkileri geleneksel toprak bağımlılığı olmadan yetiştirmeye olanak tanır. Bitkilere gerekli besinleri doğrudan iletmek için çeşitli yenilikçi teknikler kullanılarak tercih edilen bir seçenek haline gelmiştir. Topraksız tarım yöntemleriyle yetiştirilen bitkiler geleneksel yöntemlerle yetiştirilenlere göre daha hızlı gelişir ve daha yüksek verim sağlar. Kısa büyüme dönemi, hızlı hasat ve birim alan başına daha yüksek verim sağlar. Topraksız tarımda bitkiler ihtiyaç duydukları besinleri doğrudan alır. Bitkilerin geleneksel toprakta besin aramak için enerji harcamalarına gerek kalmaz. Hidroponik tarım enerji tüketimini önemli ölçüde azaltır ve çiftçinin kontrolü sayesinde bitkilere ışık ve sıcaklık faktörleri hızlı bir şekilde sağlanır. Bu da hızlı büyümeye olanak tanır. Bu durum yıl boyunca sürekli tarım yapılmasını sağlar. Bitkilerin besin ihtiyaçlarının kontrol edilmiş bir şekilde karşılanması bitkilerde su stresini önler. Tarım küresel olarak önemli miktarda su tüketir. Topraksız tarım suyu daha az tüketen avantajlı bir seçenek sunar. Topraksız tarımda kullanılan su, geleneksel toprak tabanlı tarımda kullanılan suyun sadece %10'u kadardır. Bu sistemde suyun geri dönüşü verimliliği artırılır. Topraksız tarım, verimsiz toprakların kullanılmasına olanak tanır. Verimli topraklara olan talebi azaltır. Üretim, toprağa daha az bağımlılıkla olumsuz hava koşullarından daha az etkilenir. Topraksız olarak yetiştirilen bitkiler yabancı otlara ve zararlı maddelere daha az duyarlıdır. Daha sağlıklı büyüme ve daha üretken verimlilik sağlar. Çiftçinin tam kontrolü, ışık, sıcaklık gibi faktörlerin zamanında sağlanması bitkinin verimliliğine katkıda bulunarak daha sağlıklı büyümesine olanak tanır. Hidroponik tarımda ürünlerde besin maddelerinin ve elementlerinin pH'ını belirlemek daha kolay olacak. Dengeli bir şekilde element ve besin sağlanarak yüksek kaliteli ürünler elde edilecektir. Gıda sektörünün gecikmeler olmadan sürekli ilerlemesini sağlar. Diğer sistemlere göre kurulum maliyetleri daha yüksektir. Kontrollü bir yöntem olan topraksız tarım belirli makineleri gerektirir. Zamanlamalar, pompalar, ışıklar, filtreler gibi bileşenler genel maliyete katkıda bulunur. Bu bileşenlerden herhangi birinin eksik olması üretimi etkileyebilir, çiftçilerin de topraksız tarımı yapabilmesi için gerekli, yeterli teknik bilgiye sahip olmaları önemlidir.
Ve bu alanda deneyim kazanmak da bir maliyettir. Bu da bir dezavantaj oluşturabilir. Bitkilerin hayatta kalabilmesi için sistem sürekli olarak izlenmelidir. Küçük bir sistem hatası üretim sürekliliğini ve tutarlılığını bozabilir. Bazı ürünler hidroponik tarım için uygun olmayabilir. Bu durum pazarda bir dezavantaj oluşturabilir. Topraksız tarımın birçok türü vardır. Bu türler aktif ve pasif sistemlere ayrılır. Aktif sistemlerde besinler bir pompa vasıtasıyla bitkinin köküne ilerlerken pasif sistemlerde bitkinin sadece kökü yetiştirilir. Fitil sistemi en basit topraksız tarım sistemidir. Bu fitiller herhangi bir desteğe ihtiyaç duyulmadan besin maddelerini bitki köklerine ulaştırır. Özellikle topraksız tarıma yeni başlayanlar için oldukça kolay ve uygun maliyetli bir yöntemdir. Derin su kültürü sisteminde kökler besin solüsyonuyla doyulurken aynı zamanda oksijen yardımıyla köklerin boğulması da engellenir. Derin su kültürü gündüz sıcaklığı yüksek, geceleri ise daha soğuk olduğu ortamlar için daha uygundur. Yüksek su hacminin getirdiği tamponlama kapasitesi sayesinde suyun soğuması yavaşlar ve daha az enerji tüketir. Besin filmi tekniğinde bitkiler bir oluk içerisinde yer alan, içinde dolaşan su akışının olduğu bir sistemdir. Hafif bir eğime sahip olduğundan bitkileri besleyecek solüsyonlar bu eğim üzerinden akmaktadır. Köklerin büyük bir kısmı suyun dışında yer alacağından kökler rahat nefes alır ve köklerde oluşabilecek sorunlar azalır. Açıkta kalan kökler de nemli tutulmalı ve ışıktan korunmalıdır. Su basma ve tahliye sistemi. Bu sistemde bitkinin ihtiyaç duyduğu sıvılar bir pompa yardımıyla bitki köklerine iletilir. Daha sonra kalan su ve besin maddeleri rezervuara aktarılarak deşarj edilir. Sistemin adı buradan gelmektedir. Zamanlayıcı yardımıyla besinler köklere zamanında iletilir. Sistemin düzgün çalışabilmesi için öncelikle yeterli miktarda oksijen bulunması gerekir. Taşıma borusu ayrıca drenaj borusundan daha geniş olmalıdır. Bu sürekliliği sağlar. Damlama sistemi günümüzde birçok alanda kullanılmaktadır. Aktif topraksız sistemler arasındadır. Besinler bir zamanlayıcı yardımıyla bitki köklerine iletilir. Yetiştirme alanındaki besinler de tahliye yardımıyla rezervuara geri aktarılır. Aeroponik sistem. Hidroponik tarım sistemlerinde bitki köklerinin su buharı kullanılarak yetiştirildiği sistemdir. Bu sistem en karmaşık sistemdir. Besinler buharlaştırılır ve besin köklerine iletilir. Topraksız tarımda gübreleme. Bitki besin maddelerini elde etme yöntemleri ve sistemleri farklı olabilir. Ancak birçok bitki için temel besinlere ihtiyaç duyar. Yöntem ne olursa olsun tüm bitkiler için su, oksijen, ışık, karbondioksit ve besin maddelerine ihtiyaç duyarlar. Sülfür, azot, fosfor, kalsiyum ve magnezyum gibi makro besin maddeleri bitki sağlığı için hayati öneme sahiptir. Bu maddelerin tamamına sahip olmak bitkilerin sağlıklı bir şekilde büyümesini, gelişmesini sağlamak için önemlidir.
Bugün sizlere topraksız tarımın ne olduğunu, avantajlarını ve dezavantajlarını, bu sürecin nasıl işlediğini kabaca aktardık. Kanalımız hala büyüme sürecine devam etmektedir. Sizin desteklerinizle daha hızlı büyümeye çalışacağız. Biz henüz bu teknikleri denemedik. İlerleyen zamanlarda bu teknikleri denemeye çalışacağız ve sizlere bununla ilgili detaylı bilgileri vermeye devam edeceğiz. Bize destek olmayı unutmayın. Üretimle kalın.